Evet, Oyun Çetesi'nden herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil.
Ben de Alperen.
Modlu Survival'a devam, ay Modlu Minecraft'ta devam edeceğiz. Alperen Modlu Minecraft demeyi tercih ediyor.
Evet.
İşte
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm zaten.
buradaydık ama buraya geldik. İşte set yapacağız.
Evet, buradaydık, buraya geldik.
Fikir benden çıktı.
Benim zaten vardı demirciden bulduk ya. Ben madene gideceğim, geliyorsan gel.
Ben zombi falan öldüreceğim biraz. Aa, canım yükseldi.
Dur ben itemleri...
Aa, ben chest yapacaktım, hatırladım. Chest yapmadım.
Vay canına, adam chest yapacakmış.
Şöyle chest odası yapsam mı? Şimdilik gerek yok.
Ya şimdi 3-4 bir envanter eşyaya chest odası mı yapacaksın?
Doğru. 3-4 envanter mi? Benim envanterim dop dolu.
Benimki de doluydu, bıraktım yani.
Nereye bıraktım onu?
Evet. Ben maden bulmuştum şans eseri, oraya gidiyorum. Benim torçum da var, tamam.
Bir her şeyi koyayım diyeceğim de yetecek mi her şey?
Altımı kazamam.
Şimdilik bunları koymam yeter.
Aa. Bir şey olmadı. Hangi taraftan gitsem?
Ne alsam ki yanıma başka? Torç alayım.
Lag var ya.
Yok.
Bende.
Ben sende olabilir.
Düştüm. Madene girdim. Hani hareket edince böyle korktum dedim, zombi falan mı var, görmedim. Değilmiş. Bu
Geleceğim yanına da neredesin?
arada mikrofondan uzaklaşma.
Ay.
Ses az gelmez.
Bu arada diğer videonun ismi şey yaptım. Ha, ismini.
Tamam, buraya girildi.
Alperen.
Efendim.
Diğer videonun ismini şey yaptım. Neydi be? Ha, Bahçeli Evler.
Bahçeli evler mi?
Ama ayırdım ismini.
He. Adam zeki ya. Bahçeli. Devlet bahçeli. Peaceful da değiliz değil mi?
Ben zombi öldürüyorum çünkü şu anda.
Örümcek, örümcek.
Creeper.
Hayır, örümcek vardı, kayboldu. Yoksa lagdan dolayı mı? Creeper ve bir tane.
Gel ya, kaçtı. Ben onu öldürmek istiyordum.
Abi bende çok fena bir lag var.
Aa, attım kılıcımı.
Öyle böyle değil ya. Ya ölüyordum.
Öyle konuşma büyükler gibi. <laughs> Iron buldum ben.
Spider-Man'le. Spider-Man'le kapışıyordum.
Kömür buldum.
Ben iron buldum.
Neredesin ama?
Başka bir mağaradayım. Evin yanında ben. Ah, yanında. Bak sesini sonradan duydum.
Ben doğduğumuz yer var yani, spawn olduğumuz nokta, ağaçlık bölge.
He.
Orada ben şans eseri bir maden bulmuştum amelelik yaparken.
Ben şu anda 9 tane iron buldum.
Ben de kömür.
Kaç tane?
Kömür şu anlık bize daha çok lazım.
Ama kömürü charcoal'dan da yapabiliriz ve ben demir cennetine mi geldim? Ne oldu? Ben onu anlamadım. Her yer demirle kaplı.
Ben de lak cennetine. Yine kömür, yine kömür.
Yukarıda yatıyor. Kömür de var burada.
Ay. Set yapacak kadar buldum mu iron?
Ne bileyim, şu anda 16 tane ama daha var. Bir de iron ingot mu ingot mu?
Ingot.
İşte ondan evde var. Ay, insanlar göremeyecek, ben karanlıkta kazıyorum.
O zaman meşale koy. Ve yine ayarlarda takıldı benimki, tamam.
Koy.
Of of. Ne çektim şu bilgisayardan ya. Kapatıp yeniden açacağım.
Bilgisayarı.
Hayır.
Ha.
Minecraft. Hiç iş yapma.
Bir dakika, şurada demir vardı bak.
İşleve git. İşlevi sonlandır. Gireceğim hemen. Minecraft arada sırada kasıyor. Bir de mod yüklenince tam 91 adet Halil sağ olsun.
Ne yapayım, Anıl gönderdi bana.
İşte böyle oluyor.
Bak yine aynı tartışmaya girmeyelim.
Ya tamam. Ay tamam, kızma. Oo. Videonun kaç dakika olacağına bakıyor musun?
Aa hayır. Ne kadar olmuştur şimdiye kadar?
Herhalde bir 5 dakika olmuştur.
5 geçe başladı diyelim o zaman.
Diğer 36 dakika, 36 dakika oldu ya. Diğeri. Bunu biraz daha az tutalım. O yüklenene kadar zaten.
25 geçe bitiririz. 20 dakika oluyor.
20 dakika Halil çıldırdı.
Niye? 15 dakika mı olacak illa?
Onu yüklemek. 20 dakika dedin ya.
Tamam, ne olmuş 20 dakikada?
Nasıl yükleyeceğiz?
Ben yüklüyorum.
Aa doğru, sıkıntı değil, devam et. Bir saatlik.
Hala Mojang'da kaldım.
Anneme söyledim şey diye. Anne fiber internet alalım <laughs> dedim.
Annen ne dedi?
Bakarız dedi yani annemden böyle olumlu bir cevap beklemiyordum.
Olumlu cevap bile olsa bizim buralarda fiber internet yok. Üzgünüm. En iyisi Süper Online'mış fiber internette. O da Silivri'de fiber interneti yok onun. Aa,
Senin mağara büyük bir yer mi böyle? Benimki bayağı gidiyor da bilmiyorum yani. Aa, kasmaya başladı, bir şey olacak.
herhalde evet, büyük sayılır. Benim mağara da büyük de. Ayarlarda kalmıştım en son. Evet.
Şu demirleri alayım da yine gidiyor bak.
Parlaklığı en yükseğe aldım mı?
Bilmem. Evet.
Bilmem mi?
Evet almışım yani, bakmadım.
İzleyiciler nasıl görecek peki? Onlar bizim çok değerli izleyicilerimiz. Biz onların sadece eğlenmesi için varız.
Meşale koyuyorum, onlarla görecekler.
İyi.
Böyle niye böyle şey olmuyor?
Madenleri kessek mi acaba? Ama maden de eğlenceli olabilir. Şu an kırdığım hiçbir kömür alamadım. 10 tane kömür buldum. Hepsini de kırdım. Hiçbirini alamadım.
Aa. Benim modlarıma ne oldu?
Benim mağara bayağı gidiyor. 0 tane iron.
Benim modlar yok olmuş.
Nasıl modlar?
Hani not enough items vardı ya. Not enough items enough.
Options'tan yani şeyden ayarlardan enable mı disable mı yok.
Hayır ama orada yok işte. Hiçbir şey yok. Normal envanter. Modlu dedik, hiçbir şey yok. Acaba yanlış bir yer mi açtım?
Ben de her şey açık yani. Ben de her şey açık. Ortada yani. Pengame. Hayır, neredesin? Irz düşmanı iskeleton. Ben böyle...
Skeleton.
Ne?
Skeleton mıydı? Neydi öyle bir şey.
Ben böyle demeyi seviyorum.
İskeletor de o zaman. Kim diyordu öyle?
İskeletor. He?
Kim diyordu öyle, birisi diyordu.
Bilmiyorum. Ne bileyim. Ben o birisi miyim?
Evet o birisi. Hayır pardon değil.
Halil'den zeka patlamaları işareti. Halil'i İTÜ'ye götüreceğiz. Zeka testinden geçireceğiz.
Halil Dünya Konseyi istiyormuş.
O
Ya ne oluyor ya? Öyle lag var ki ilerleyemiyorum.
altın buldum.
Ya nedir ya bu?
25'te falan çıkıyormuş herhalde. 26.
Niye böyle yapıyor ki?
Ve sanırım kanyon buldum. Sanırım. Bir bakalım.
Ben hala kömürlerle idare ediyorum.
Yo. Bulmamış. Böyle gel öl hadi.
Ay. Ay hala yükleniyor bende ya. Heh. Lag gitmiş.
Ben şimdi meşale koymadım. Yolumu nasıl bulacağım? Geldiğim yola koyayım ya. Oha.
Ne oldu?
Gerçek hayatta böyle karardı hava sonradan hemen geldi.
Hı.
Gerçek hayat. Buradan mı geldim ki ben?
Çok komikti şakan Halil'ciğim. Çok komiksin admin kardeş.
Tek sen çevrim içi. Ha, buradan gelmemiş. Nereden geldim ben?
Onu izleyiciler görmedi biliyorsun değil mi? Ve o kişisel bir şey.
Aa doğru sadece. Doğru.
Ve o kişisel bir şey biliyorsun değil mi?
Buradan mı gelmiş? Ne olmuş, çevrimiçi olsun.
Öyle lag var ki.
Tek sen de bizim şeyde değil mi?
Tövbe tövbe ne oluyor lan?
Aa, ben buraya nereden geldim ya?
Ya nerede bu ırz düşmanı iskeleton? Korktum bir anda çatır çatır biri bana vuruyor böyle. Dedim öldüm.
Yok buradan geldim zaten. Buradan.
Meşaleler mağarada kalsa mı? Spawn olmaması için zombilerin ya da iskeletonların ya da creeper'ların ya da örümceklerin ya da endermanlerin.
Ama yolunu bulman için lazım bence. Burası mıydı? Yok buradan geldim zaten. Yok.
Şu an bir stek kömürüm var. Daha ne olsun.
Benim 55 tane kömürüm var. 38 tane de iron'um var ama. Buradan geldim, tamam buldum.
Tabii sen zengin mağaraya düşmüşsün sen.
Düşmedim ki, buldum. Yo düştüm mü yoksa? Hatırlayayım. Buldum. Eyvah. Öl.
Zeka patlaması işaretleri.
Hadi ah be, ölmemişim. Of be diyecektim, ah be değil. Nerede?
Iron buldum. Bir tane. Belki arkasında vardır. Ve üstünde varmış, arkasında yok.
Buradan gelmiş olamam diyecektim ki buradan gelmiş.
Yukarı kaz. Hiçbir yeri işaretledin mi sen? Evlere yakın. İşaretlediysen oraya doğru git. Evi bulursun zaten.
Hayır hayır, buldum çıkışı.
Sabah olmuş.
Evet, gördüm.
Şimdi alt taraftan gideceğim bir de.
Burada tek yön var, tamam.
Bir de şey bulabilsek çok güzel olacak. Spawner.
Şimdi bu tarafa değil sola doğru gittim. Sonradan düz.
Şimdi tek bir yol kaldı. 3 tane yol vardı. Üçüne de gidiyorum. Üçüncüye gidiyorum. Üçüne de ne demek?
Aa, düşüyordum az kalsın. He, demek ki buradan gelmişim ben.
Ve mağaranın sonu aydınlık. Tamam, benden bu kadar. Benim mağara bitti. Bir stek kömürle bitirdim bugünü.
Ben bayağı iron buldum.
İyi o zaman.
Şu anda 41-42 tane oldu. 43.'yü kırıyorum, kırdım. Ama bayağı zombi sesi geliyor.
Tamam.
Burası neden bu kadar değil? Hop hop.
Sence kanyonlar alçak mı böyle olması lazım?
Alçak mı derken?
Yani küçük mü olması lazım yoksa derin mi?
Derin olması lazım.
Kanyonda değil misin?
Değilim.
O zaman sıkıntı büyük.
Niye?
Bilmem.
Hayır, burasını kim kazdı ki yani? İnşallah sesim...
Ben eve vardım.
Ne?
Ben eve vardım.
Ben hala mağaradayım.
Ve bir tane chest plate yapacağım. Chest plate.
Plate.
Plate. Evleri birleştirsem mi?
Benim ayrı evim olacak.
Çok komiksin admin kardeş.
Komik bir şey söyleyecektim de yanlış anlaşıldı.
Şimdi bugünün hasılatları. Her şeyi chest'e bırakıyoruz.
Dur, 64 tane oldu, tamam.
<clears throat> Ne yapsam?
Dur bir tane kabul.
Itemları çevireyim.
Bak yine kaybetmem inşallah yolumu.
Kaybetsen TP olur.
<gasps> Enderman, Enderman. Öldürsem mi?
Öldüremez.
Niye?
Zırhın yok değil mi?
Hayır.
Öldüremez.
Öldürürüm, var mı iddiasına?
Öldüremez.
Creeper mı var orada? Evet. Bakmazsam ne olacak? Benim Enderman'i öldürmem lazım. Tam yanımda duruyor şu anda.
Niye korkuyor musun kardeş?
Creeper patla çabuk, öldür şunu. Patlasana. Patla. Ha. Ben bir şey yapmadım. Git.
Oh be. Ya yanlış yoldan geldim. Olsun ama demir buldum.
Aferin. Ben hala kömürlerle idare ediyorum. Kömür eşittir diamond.
49. Hayır da su akıyor. Senin şu hani Lehaman mıydı ne? Neydi? Hangisi demişti, Lehaman mı Azerbaycan mı?
Hangisi?
Şey hani su akıyordu filan. Sonunda diamond var.
Hele hamam demişti.
Ama bence öyle bir şey yok <laughs> yani. Oradan gitmeyi pek tercih. Ve geldiğim yerde su yoktu zaten. Ya
Kaç? Ama öyle bir iron buldular ki, diamond buldular ki bir yerde 24 diamond buldular. Bence o bir de o bölümün sonunda bir korku şeyi koymuşlar, bir Nisan şakası. Ama şöyle biraz bir gittiler. Yani 30 tane diamond bloğu buldular, böyle hemen aldılar onları. Yani çok belli şey yaptıkları.
benim sana yaptığım gibi bir şey mi?
Bilmem.
Hani önceki bölümde chest var, gizli chest.
He, o mu arkadaşlar söyleyeyim, Halil'in asla sözüne inanmayın.
Ben yazdım yazdım. Yazdım.
İnanmayın, o yalancının biridir.
Yazdım.
O yalancının biridir. Hep böyle yalan söyler. O yüzden zaten o şakaydı, şakaymış.
Yalan değildi, şakaydı. Farklı şeyler. Yalan kötü duyuluyor.
İzleyicileri kandırmak nasıl bir şaka?
Yalan kötü bir şey oluyor. Işığı takip ediyorum ama bulamıyorum bir şey.
Şaka iyi bir şey mi? Ben tarlamı yapıyorum.
Ha, ben yaptım zaten onu. Hah.
Senin zaten hazır değil miydi?
Hayır. Sadece bahçesi vardı. Ben bir şeyler ektim oraya. Emek harcadım.
Çok admin kardeş.
Oraya sınırsız su kaynağı yaptım ben.
Aa, ben de yapayım bir tane.
Taş kasacağım ya.
Taş.
Kasacağım, kasacağım.
Aferin. Yan tarafa şöyle bir tane şey yapayım. Sınırsız su kaynağı.
Ay bu creeper'lar bırakmadı beni. Yine Enderman. Başka bir Enderman bu.
Emin misin?
Evet. Oradaki yere şey yapmıştım.
Ne kadar?
Şey koymuştum oraya. <gasps> Bakma bakma. Niye gittin ki oraya?
Ağlama.
Oradan gitmemişimdir zaten. Baktım. Yanlışlıkla oldu kardeş. Neredesin?
Sen beni taklit edemezsin admin kardeş.
Enderman'e değiyorum şu anda.
Sapık mısın?
<laughs> Hayır, o anlamda değil.
Evet, çok şiddet içeriyor. İzlemeyin bu bölümü ve olumsuz 18 yaş artı. Olumsuz örnek olacak davranışlar.
Aa, aynı yere gelmişim, doğru söyledim. Bakmıyoruz. Bakmadan. İniyoruz.
Kafana E de geç ya da bal kabağı koy başına.
Balkabağı olsa oha, elindeki toprağı bildiğin yuttum. Öyle bir şey oldu.
Senin evine gideceğim. Kovanı alacağım geleceğim.
Hayır.
Evet.
Ya eyvah, eve çabuk dönmem lazım. Nereden nereden nereden?
Ödünç, ödünç.
Bırakacaksın yani sonra. Tamam tamam, ben paylaşmayı severim ama.
Evet. Zaten benim kovam vardı ya, unutmuşum.
What the much?
Ama emin mi değilim. Hayır, kovam yokmuş.
Ah.
Sen chest'ten çıkan kovayı sen almıştın.
Hayır, kovayı ben demir harcadım kovaya.
Aa, yok yok, o chest'ten çıkmamıştı, evet.
Ha, patlayacaktı tam. Öl öl. Hayır, patlama yanımdayken.
Patla.
Lav buldum. Keşke kovam yanımda olsaydı.
Nereye koymuş chest'i ya?
Nereye koyacağım? Başka yer var mı benim evimde?
Aa, adamda 2 tane diamond var.
Almıyorsun değil mi?
Her şeyi aldım.
Hırsız.
Ki burada kilitli sandık yapacağım. Su kaynağımız nerede?
Ya benim buradan gelmiş olmam lazım. Sonra da buradan çıkmış olmam lazım.
Hayır. Çık.
Ya. Ha. Yukarı doğru kazacağım şimdi.
Aferin.
Bu yerden kazayım.
Mantıklı olanı yapıyorsun Halil.
Sonra da altıma toprak koyacağım. Karanlık oluyor ama.
Evet, adam zeki.
Of, telefon çaldı video sırasında. Ha, oh be, ablam uyanmış. Oh be.
Ve durdururduk videoyu. Abi öyle bir lag var ki ölüyordum az kalsın. Slime beni öldürüyordu. Nerede doğdum?
<laughs> Eyvah, bir dakika. Oh be, 41'deyim. Eyvah, biz kaçtaydık? Kaçıncı katmandasın şu anda?
Ben.
Evet sen.
Bir dakika. 76.
Eyvah, ama sen şeyin üstündesin, doğru, tamam. Evin üstünde.
70, 69.
Evdesin değil mi?
68'deyim. Şu an yere indim.
TP olsa direkt.
Şu anda bir şey arkadaşlar, şu anda bir şey görmüyor olabilirsiniz. O yüzden özür dilerim.
Meşale koy.
Ah, suyun içinde doğdum be. Hani doğdum derken yani.
Ya nasıl bir baktır bu ya? Su koyuyorum.
Bak mı lag mı ne?
Öyle bir bak ki ya su koyuyorum su dağılmıyor.
Ah, buna vur, buna vur. Buna ölsün, bu ölsün. Eyvah, 3 tane.
Ya sen nereye git?
3 şöyler. Ah. Öleceğim, kesin öleceğim.
Zombi geliyormuş ya. Açık bırakmışım bir yerde.
Vurmayın. Ben zararsızım.
Oha gelmiş bile. 2 tane zombi.
Aa, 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 aa. 3 tane skeleton. Skeleton ne ya? Skeleton.
Senin evde zombi parti var ha.
Aa.
Galiba.
Demek ki köylüleri oldu. Oo.
Senin kapıyı açık bıraktım, bir de yanlışlıkla bir yeri kazdım. Bir baktım.
Ya bu ne? Zombiyle skeleton dolu.
Kılıç alayım. Normaldir.
Dolu ama bayağı var. 4 tane zombi bir tane köylünün peşinden koşuyor.
Reis minimap.
3 tane de
Ben öldüm mü ya? Ha?
yine mi Enderman?
Oha. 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 Ölmüşüm ben ya. Ne?
Oo, her şeyim burada.
Yani doğamıyorum yeniden.
Kovam da sendeymiş.
Ya sabır.
Niye doğamıyorsun yeniden?
Doğamıyorum. Nerede doğdum? Evde doğdum.
Dur ben senin
Abi ben bırakacağım bu işi ya. Nasıl bir laglı server'dır bu?
Dur eşyalarını şuraya atayım. Aldıklarımı. Hop bu. Bu. Bu.
Ben bitirelim artık videoyu.
Bu. Bu. Hop böyle atayım. Şunları işe yaramıyor. Al sana bu.
Gitti bütün itemler benim ya. Arkan yanına geldim mi ben?
Evet geçti hatta yanımda.
Sırası su kaynağı nerede?
Kırmasana. Ya. Ekinlerimi mahvettin.
Kırmadım ki.
Kırdın.
Kırmadım.
Bak kırık, of ya. Patatesimiz gitti.
Pardon. Hiçbir şey yapamıyorum abi. Bitirelim gitsin bu bölüm ya. Of. Etrafımda bir sürü
Hem zaten geçmiş arkadaşlar. Gelsen şuraya gel. Arkanı dön.
puan, hani şey yok mu, level için XP veriyor. Zombilerden çıkan. Onlardan dolu şu an başımda. Hadi bitirelim bölümü.
Gel, evimin önündesin şu anda, bekliyorsun.
Evet. Duruyorum çünkü. Evet arkadaşlar, bir Minecraft Modu Survival bölümünün daha sonuna geldik. Ben Alperen, yanında Halil vardı. Görüşürüz.
Hayır öyle bitmeyecek. Heh.
Ha, nasıl bitecek o zaman?
Heh, böyle önünde duracağım. Heh.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Bir modlu Alperen tabii ki de. Alperen'le bir modlu Minecraft Survival macerasının daha sonuna geldik. Şu anda düşündüğüm şey ismi ne olsun? Alperen. Sendeyiz.
Bendeyiz. Sen zaten bitirdin her şeyi. Bir bölümün daha sonuna geldik diyeyim ben. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Kapat.